Kampüsü olarak yolu eğitimden geçen herkesin güvenli limanı Uğur'dur mottosuyla global standartlarda yenilikçi eğitim anlayışını benimseyerek tüm çalışmalarında kaliteyi ön planda tutarak problemlere karşı sonuç odaklı yaklaşımıyla gençlere örnek oluşturacak ve yeni kuşaklara iyi insan olma bilinciyle yetiştirecek öğrencilerin başarılı bir geleceğe hazırlandığı kampüs vizyonuyla, misyonuyla yola çıkıyoruz. Tabii ki burada en önemli süreç aileler ve çocuklarımız. Çocuklarımızın kaliteli eğitim almasını isteyen velilerin, başarılı olmak isteyen öğrencilerin, mesleklerini profesyonelce icra etmek isteyen öğretmenlerimizin ve diğer tüm paydaşlarımızın güvenilir limanı Uğur Kampüsü bugün itibarıyla 23-24'ün kalanını ve 24-25'e yeni yılda birlikte kaliteli kadroyla, kaliteli ve profesyonel yöneticileriyle Yalova'mızda eğitim sektöründe hizmet vermeye devam edeceğiz. Tabii ki markanın LGS'de ve YKS'de birçok Türkiye birincilikleri var ve Türkiye dereceliyle öğrencilerini Türkiye'nin en gözde liselerine, en iyi üniversitelerine yerleştirmenin haklı gururunu yaşıyor tabii ki Uğur Okulları. Biz de önümüzdeki 6-7 Ocak tarihlerinde bursluluk sınavı yapacağız ve öğrencilerimizi bursluluk sınavına alacağız ve daha sonra da 24-25 yılının kayıt planlaması ve öğrencileri kayıt alma noktasındaki süreçlerimizi başlatmış olacağız. Tabii ki şahsım ve ekibim biz bu sürece Yalova'mızda 25 yıl önce Yalova'da eğitimin çıtasını daha yüksek noktalara taşımak vizyonuyla yola çıktık. Eğitimdeki 25. yılımız. Yani çeyrek asırı doldurduk. Cumhuriyetimizin 100. yılında eğitim camiasında yazdığımız başarı hikayesinin 25. yılını kutluyor olduğumuzu büyük bir onurla tekrardan belirtmek isterim. 25 yıldır Yalova'da gerek kurs, gerek özel yatırımlarımızla Yalova eğitimine sağladığımız katkı binlerce genç zihni şekillendirme ve geleceğe hazırlama çabamızı ortaya koymaktadır. Eğitimde bu büyük ve başarılı hikayenin yazılmasında emeği geçen harika bir ekip olmamızı sağlayan tabii ki yol arkadaşlarımız var. Bunlar Sayın Soner Aksoy, teşekkür ediyorum kendilerine bu yol arkadaşlığımız noktasında. Sayın Ebru Çolak, Sayın Yeşim Keçici Bahadır ve Sayın Ali Kayaş'a beraber olduğumuz için ve Yalova eğitimine ciddi anlamda katkılar sağladığımız için hepsine çok teşekkür ediyorum. Son 25 yılda Yalova Eğitim Camiası'nda bizlerle olan çalışma arkadaşlarımıza, öğretmenlerimize, yöneticilerimize, tüm çalışanlarımıza, velilerimize, öğrencilerimize bize sonsuz güvendikleri için tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Yeni yılın hepimize başarı ve uğur getirmesini diliyorum. Oktay Hocam da açıklamalar için teşekkür ederim. Şimdi biz iki güçlü grup bir araya gelerek yeni bir eğitim yapabileceğimiz bir kurum belirledik. Bu da Uğur Okulları. Uğur Okulları zaten çok donanımlı bir okul. Fizik olarak, eğitim olarak donanımlı bir okul. Tabii ki biz buraya güçlü bir kadroyla girdiğimiz zaman bu çıtayı çok yükseklere çıkartacağız. Buradaki amacımız da, bu birlikteliğin amacı da budur. Yalova'ya iyi bir eğitim sağlamak. Yalova'da eğitime dair vizyoner bakış açısını, bilgi ve deneyimlerini Uğur Okulu markasıyla birlikte eğitimin çıtasını en üst seviyeye çıkaracağız. Çünkü bunu daha önce yapmaya çalıştık ama şimdi daha da yükseğe çıkartmak. Çünkü her zaman yenilemek gerekiyor. Ve bunu bu şekilde sağlayacağız. Tabii bunu sağlamak için yanımızda iyi bir eğitim kadrosu ve kurucu ortaklarımız önemlidir. Çünkü eğer kendi işinizi kendiniz yaparsanız bunun ne kadar büyüyeceğini biz bile tahmin edemeyiz. O yüzden ben arkadaşlarımı tanıştırmak istiyorum. Fiziğin duayeni Serdar Bulut, matematiğin, ortaokul matematiğin duayeni Davut Çatal, yine sevgili eşi ve yine duayenlerimizden Başak Çatal. Tarih öğretmeni ve eşim Berna Öztürk Özbağçı, tarihin duayeni. Ve bence geleceğin en dinamik ve en popüler matematik öğretmeni şu anda öyle, daha da ilerleyeceğini düşündüğüm Ahmet Kara var.
Ama çok iyi olmasının sebebi de şu olacak Ali Hocam.
Ve
Bizim tezgahtan geçtiği için, bizim öğrencimiz olduğu için geleceği çok parlak yani. O yüzden söylüyorum.
bir de yanımızda bulunamayan şu an daha sonra katılacak yine dinamik bir matematik öğretmenimiz Hasan Kurşun. Biz beraber yola çıktık. Bu yola beraber baş koyduk. Ne yapmak istiyoruz? Yalova'daki eğitimi en üst seviyeye çıkartmak istiyoruz. Tabii bunu yaparken de ne önemli bizim için? Eğitimli iyi bir insan yetiştirmek. Önce bu olmalı. Eğitimli iyi bir insan yetiştirdikten sonra geri kalan kısmı akademik Sınavlarda başarılı, gelecek kaygısı duymayacak şekilde iyi bir yerleri kazanan öğrenciler. Bunları yaparken de okulumuzun fiziki şartları çok yüksek. Onların stresini bedenen ve fiziken başarılı olmasını sağlayacak donanımlarımız da okulda var. Bunu da sağlamaya devam edeceğiz. Biz Uğur Okulları markasıyla devam etmemizin sebebi eğitim alanında belirli bir seviyenin üstünde olması, lider olması bizim beraberliğimizi devam ettiriyor. Bu yüzden de Uğur Okulları'yla devam ediyoruz. Ve bu da bize hem şu üç tane en büyük ayağı yerine getirecek eğitim modelini, iyi bir kadroyu ve iyi bir öğrencileri bir araya getirmemizi sağlayacaktır. Ayrıca Bahçeşehir'in yurt dışında bir sürü üniversitesi var. Bu üniversitelerden de buradaki öğrencilerimiz burslar alabilecek. Bu da çok önemli.
Değişim programları olacak.
Evet, Erasmus olsun, değişim programları olsun, ayrıca direkt orada okuma imkanları olsun. Tabii ki Bahçeşehir'deki aynı şekilde Uğur zaten aynı çatı altında bu şekilde devam edecek.
Hı hı.
Bu da öğrencilerimiz bir ekstra bir kazanç ve motivasyon olacaktır.
Evet.